Umut hadi başına bela alacaksın ya.
Lan kornam niye çalışmıyor benim?
Umut. Başına bela alacaksın. Ben buradayım. Önüne bak. Hadi.
Abicim ne yaptığınızın farkında mısınız siz ya?
Vallahi ben de yanlış girdim.
Abi canımızdan edeceksiniz bizi ya.
Değil mi? Vallahi kusura bakmayın.
Ya bu kusurla alakası, ben ölsem gitsem sen vicdan azabı çekeceksin, içerilerde yatacaksın ya. Azıcık tabela okuyayım bak ne yazıyor, araç giremez diyor.
Kusura bakmayın.
Ya bu kadar olmaz ya. Soldan gireceksin abi.